Şimdi birinci sorumuzda diyor ki arkadaşlar B C dokuz, A C dört kök üç, C D iki santim, D E iki kök iki santim. Verilenlerin hepsi burada. Alan A B C nedir diye sormuş bize. Arkadaşlar burası iki, burası iki kök iki olarak verilmiş. Şöyle yapabiliriz. ikiye iki kök iki olarak gelmiş. E, Pisagor bağıntısını uygularsak burada şuraya baktığınızda arkadaşlar ikinin karesi artı iki kök ikinin karesi e, art eşittir y'nin karesi. Buradan sekiz, dört, on iki yani iki kök üç olacak y kare. Şimdi e, pardon y değeri iki kök üç olacak arkadaşlar. Y değerini iki kök üç olarak bulduk. Şuradan alfa desek, buraya da alfa desek arkadaşlar. Şimdi baktığımızda e, buradaki üçgenin alanını bulabilmek için bir bölü iki çarpı dokuz çarpı dört kök üç çarpı sinüs alfa diyeceğim. Sinüs alfa değerini şuradan yakalarım. Nasıldı sinüs alfa değeri? Sinüs alfa karşı bölü hipotenüstü iki kök iki bölü iki kök üç. O zaman arkadaşlar şuradan bunlar birbirini götürürse kök iki bölü kök üç. Yani sinüs alfa yerine kök iki bölü kök üç yazabilirim. Buradan gerekli işlemleri yaparsak sadeleştirmeler oldu. Buradaki iki ile dört sadeleşti. iki, dokuz kere iki on sekiz kök üç olarak bulunmuş oldu. Yani bizim istenen cevabımız arkadaşlar on sekiz kök üç olur. Pardon, on sekiz kök iki olur. Kök üç gitmişti. Kök iki kaldı. on sekiz kök iki olarak bulunur. Yani cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar. İkinci sorumuzda devam edelim. Alan A B C altmış. A E ile E C arasında, yani buradaki A E'ye üç K dersek, şuraya üç K dersek E C'ye iki K diyeceğim. Buraya iki K dedik. E, B D uzunluğuna A dersek arkadaşlar D C uzunluğuna üç A dememiz lazım. Şimdi burada e, tabii parçalama işlemlerini yapabilirsiniz ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Tek ortak açı bu. Yani bu üçgenle büyük üçgen arasındaki tek ortak açı bu olduğuna göre sinüs durumunu düşündüğünüzde bir bölü iki çarpı iki K çarpı üç A çarpı sinüs alfa. Aynı şekilde büyük üçgenin oranına bakarsanız bir bölü iki çarpı beş K çarpı dört A çarpı sinüs alfa. Sinüs alfalar ve bir bölü ikiler ortak olduğuna göre bu alanları etkileyen tek şey kenarlar olacak. O zaman iki kere üç altı. O zaman ben buraya altı A diyebilirim alan olarak. Aynı mantıkta burası beş K, burası dört A. beş kere dört yirmi. altısı burada olduğuna göre on dört A kadarlık kısmı burada olacak. on dört altı daha yirmi A. yirmi A dediğimiz yer altmış olduğuna göre arkadaşlar A dediğimiz yer üç olacak. on dört A dediğimize göre on dört çarpı üçten kırk iki birim kare olarak bulunur. Yani cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzla devam edelim. Düzlemde bir üçgen çiziniz. A köşesinin B köşesine göre simetriği A üssü noktası olarak işaretleyiniz. B köşesinin C köşesine göre simetriğini B üssü noktası, C köşesinin A köşesine göre simetriğini C üssü noktası olarak işaretleyiniz. Yeni oluşan üçgenin alanı eski üçgenin kaç katıdır diye soruyor. Hemen şöyle bir boşlukta düşünelim arkadaşlar. Bir A B C üçgeni çizelim. Küçük bir A B C üçgeni çizelim. Daha sonra bunun simetrisini alacağız çünkü. A B C köşelerini yazdık. Şöyle A, B, C diyelim. C diyelim şuraya da. Evet arkadaşlar, sonrasında ne demişti? A köşesinin B köşesine göre A'nın B'ye göre simetriğini çizin demiş. A'nın B'ye göre simetriğini çizersem, yani eşit miktarda buna göre çizdim. Buraya işte e, ne diyecekmişiz? A üssü eşit olacak. Sonra e, devam edersem e, B köşesinin C köşesine göre simetri, C'nin A'ya göre simetri, B'nin C'ye göre simetriğini alacağım. Sonra bunun da A'ya göre simetriğini alacağım. Sonra buradan da üçgenler oluşturacağız. Şöyle bakarsak arkadaşlar, C şunlar birbirine eşit. Şu ikisi eşkenar dememiş zaten, bunların birbirine eşit olduğunu söylüyoruz. Şununla da bunun eşit olduğunu söylüyoruz. Buradaki C, C üssü buraya gelecek. A, A üssü buraya gelecek. B, B üssü de buraya gelmiş olacak. Şimdi bunları e, birleştirdiğimde şöyle birleştirirsem bakın buradan buraya geldik. Buradan buraya. Aynı şekilde buradan da buraya gelmiş olduk. E, bu alanları nasıl işleme sokacağız bunu görmeye çalışalım. Arkadaşlar hemen şu şekilde diyelim. Bakın şuradan da bir çizgi çiziyorum. Bakın buradan çizgi çizdiğim zaman e, şuradaki alana A kadarlık bir alan dersem buradaki alana da A kadarlık bir alan derim. Bir birime iki A kadarlık bir alan gelecekse yine bir birime iki A kadarlık bir alan gelecek. Devam edersek buradaki bir birime A kadarlık bir alan geliyorsa yine bir birime A kadarlık bir alan gelecek. Sonrasında en son kısım kaldı. Şuradaki parçaya bakalım. Ee, yine şöyle baktığımızda yani şuradan çizdiğinizi düşünürseniz, bakın şöyle şuradan çizdiğimizi düşünürsek buranın toplamı iki A idi. A buraya gelecek. A buraya kalacak. O zaman arkadaşlar buradaki bir birime iki A geliyorsa bir, bir birime yine iki A gelmiş olacak. O zaman baktığımızda toplam alana bakarsanız arkadaşlar iki, dört, altı, yedi A. Toplam yedi A'lık kısım var. Yani buranın alanı yedi A, buranın alanı A kadar. Ortadaki alan A kadar, toplam alan bu. O zaman kaç katı olmuş olur? yedi katı olmuş olur. Yani cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar.
Dördüncü sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Şimdi e, bu daha önceden ikinci soruda da bunun bir benzerini çözmüştük. Orada sayılar yoktu, harf değerleri vardı. Sayılar olması da çok bir şey ifade etmeyecek. Bunları şöyle düşünebilirsiniz. Şuradaki açı için arkadaşlar, buradaki açı ortak açı olduğuna göre sinüs alandan dolayı yani bir bölü iki çarpı dört çarpı iki, yani şöyle yazarsam bir bölü iki çarpı dört çarpı iki çarpı sinüs alfa. Buradaki açı alfa dediğinizi düşünürseniz. Büyük şekle bakarsanız da bir bölü iki çarpı beş çarpı yedi çarpı sinüs alfa olacak. Bunları birbirine oranladığınız zaman zaten sinüs alfalar gidiyor. bir bölü ikiler birbirini götürüyor. Yani sekiz bölü otuz beş. Demek ki biz alanı, yani bu tür bir soru gördüğümüzde şunu yapabiliriz. dört kere iki sekiz. Burası sekiz A. beş kere yedi otuz beş. sekiz çıkartırsam yirmi yedi mi kalır? yirmi yedi A. O zaman arkadaşlar bizden istenen B C E D'nin, B C E D'nin yani şu dörtgenin alanı yirmi yedi A'nın A B C'nin alanı otuz beşe oranı. otuz beşe oranı. yirmi yedi bölü otuz beş sadeleşebiliyor mu? Sadeleşemiyor sanırım. Sadeleşemiyorsa yapacak bir şey yok. Cevabımız yirmi yedi bölü otuz beş olarak bulunur. Yoksa da sadeleşebiliyorsa da ona göre denememiz gerekir tabii ki. Evet, cevabımız C şıkkı yirmi yedi bölü otuz beş olur arkadaşlar. Beşinci sorumuzla devam edelim. A B C bir üçgen, E C iki tane D E'ye eşitmiş. D E'ye K dediğimiz zaman E C'ye iki K dememiz gerekiyor. Buraya K, buraya da iki K dedik. Arkadaşlar şimdi bizim buradaki parçalar olarak baktığımızda sarı ile boyalı olan bölgemizin alanı A. Buradaki alan iki A. Şöyle baktığımızda iki A kadar. Şimdi şöyle diyelim, buradan bir dikme indirirsek, buraya dik indirdim. doksan derece oldu. doksanın karşısı on iki, otuzun karşısı altı oldu. O zaman altı çarpı yirmi bölü iki dediğimiz yer arkadaşlar üç A'lık kısım olacak. yüz yirmi bölü ikiden altmış olacak. altmış eşittir üç A ise A eşittir yirmi olur. Zaten bizden de istenen yer sarı ile boyalı olan yer olacak. Yani cevabımız yirmi olur arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde A C B altmış derece olduğuna göre pembe bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi pembe bölge için buradan indireceğim bir yükseklik olur. Buradan yüksekliği indirmiş olsam indirelim hatta. Buradaki yükseklik aynı zamanda bu büyük üçgenin de tamamının yüksekliği olur. Yani burada B E ile C D yan yana da olabilirdi. Önemli değil. Ayrık da olsa çok da önemli değil. Ee, şöyle düşünebilirsiniz. Dik indirdim. Burada tabii ki otuz altmış doksan üçgenimiz var. Yükseklik çarpı taban bölü iki, yükseklik çarpı taban bölü iki. Yani ben o zaman beş ile üçün toplamı sekiz çarpı yükseklik. Yüksekliği bulayım. doksanın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı üç kök üç, altmışın karşısı kök üç katı dokuz olacak. Demek arkadaşlar sekiz çarpı dokuz bölü iki yetmiş iki bölü ikiden otuz altı olarak bulunmuş olur bu toplam alan. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. dokuz çarpı beş bölü iki, dokuz çarpı üç bölü iki. Bunların ikisini de toplayıp bulabilirsiniz ayrı ayrı. İkisini toplarsanız da aynı sonuca ulaşırsınız. Bir sıkıntı yok. Evet, cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Yedinci sorumuzda devam edelim. A B B D'ye eşitmiş. A B B D'ye eşit. Yani ikizkenar dik üçgen. Buradaki açı kırk beş derece. Buradaki açı kırk beş derece. İkizkenar dik üçgen olduğuna göre buradan dik indiririm. sekiz, sekiz, sekiz olur. Bizden istenen neymiş? B D C'nin alanı. B D C. Yani yüksekliği sekiz, tabanı yedi olan bu üçgenin alanını istiyor bizden. sekiz çarpı yedi bölü ikiden sekiz kere yedi elli altı. ikiye bölersek yirmi sekiz santimetre kare olarak bulunur. Yani cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar. Sekizinci sorumuzda devam edelim. C K iki tane A H on sekiz olduğuna göre iki tane A H on sekiz ise A H uzunluğu dokuz. Burasının tamamı dokuz. üç tanesi on sekiz ise C K altıymış. Burası da altı. B D de on birim olarak bulunuyor. Verilmiş. E, alan A B C D soruluyor. A B C D yani şu iç bükey dörtgenin alanı soruluyor. O zaman bizim yapacağımız işlem arkadaşlar tüm alandan buradaki e, boyalı olmayan, beyaz ile boyalı olan beyaz kısmın alanını çıkartmak olacak. O zaman şöyle yazıyorum. dokuz çarpı on bölü iki eksi altı çarpı on bölü iki yani Ee, arkadaşlar buradan ayrı ayrı da bulabilirsiniz. Biraz işlem yeteneği kullandığımızda da dokuzdan altı çıkarsam üç, üç çarpı on bölü ikiden on beş olarak bulabiliriz buradaki sonucu. Ama ben yine de şöyle yapayım. doksan bölü ikiden kırk beş, altmış bölü ikiden otuz, ikisi arasındaki fark on beş olur. Cevabımız A şıkkı çıkar. Dokuzuncu sorumuzla devam edelim. E C uzunluğuna K diyelim. Şuraya K diyelim. A E uzunluğuna dört K demem lazım. B D uzunluğuna üç A diyeceğim. B D uzunluğuna üç A, D C uzunluğuna iki A demem lazım. Şuraya iki, buraya üç A. Aynı mantıkla üç B'ye iki B de buraya demem lazım. A F uzunluğuna üç B, e, buradaki F, F D uzunluğuna da iki B demem lazım. Evet arkadaşlar, buradan baktığımızda şimdi bir yerden başlayacağız. Toplam alan yüz yirmi beşmiş. Şimdi baktığınızda arkadaşlar yüz yirmi beş üçe iki oranında bölünecek. yüz yirmi beşi beşe böldüğünüzde yirmi beş olur. üç parçası şurası yetmiş beş olur arkadaşlar. Şurası da elli olacak. Burası da elli. Şimdi elliyi bakın şu taraftan bakarsam bire dört oranında bölmem lazım. bire dört oranında nasıl bölerim? ona kırk olarak bölerim.
kırkı ikiye üç oranında böleceğim. ikiye üç oranında böleceğim. kırkı yani beşe bölersem sekiz. iki parçası on altı. üç parçası yirmi dört olacak. Yani toplam alanı biz bu şekilde parçalamış olacağız. Bizden istenen yer arkadaşlar buradaki, e, alan A şıkkı kadar, e, A şıkkı olacaktır dokuzuncu sorunun cevabı. onuncu sorumuzla devam edelim arkadaşlar. A D B D'ye dik verilmiş. A D B D'ye dik olarak verilmiş. Burası sekiz birim, burası on birim. O zaman şuradaki parçamız altı birim. Bunu hemen görmüşken yazayım. D A B C dik üçgenin içinde herhangi bir nokta olduğuna göre şekilde boyalı bölgelerin alanının alabileceği en küçük değer kaç santimetre karedir diye soruyor bize. E, buradaki şeklin alabileceği, yani boyalı bölgenin alabileceği, alanının alabileceği en küçük değer kaçtır diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi, e, buradaki parça arkadaşlar ikizkenar olmuş olsa, bakın ikizkenar olursa sayılar birbirine yakın olduğunda en yüksek değeri alacağından dolayı o zaman buradaki açımızı biz kırk beş olarak düşünmemiz gerekiyor. Buradaki açımız kırk beş olarak düşünmemiz gerekiyor. Ee, boyalı bölgenin alanının alabileceği en küçük değer. O zaman buranın en büyük değeri olması lazım ki toplamın, hani toplamını biliyoruz zaten. altı çarpı sekiz bölü iki, kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört olarak biliyoruz. Bizim buranın en büyük değerini bulmamız gerekiyor. Bunun için şuradan indirdiğim dikme burayı üç, burayı üç olarak parçalayacak. Burası da üç olacak. üç çarpı altı bölü iki, üç çarpı altı bölü iki, on sekiz bölü ikiden buranın alanı dokuz olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar yirmi dört birimden dokuz birimi çıkartırsam buradaki taralı alan, yani, e, turuncu olan turuncu bölgenin alanı on beş birim kare olur. Bu da bunun en küçük değeri olmuş olur. Çünkü biz buradaki alanın en büyük değerini bulmuş olduk. Evet sevgili arkadaşlar, bu testin de sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.